Ve ilk defa Geometry Dash oynuyorum arkadaşlar. İlk defa Geometry Dash oynadım. İlk level'dan başlayalım o zaman. Ve ben daha önce bu level yapmıştım. Daha önceden biraz çalıştım, öğrendim. Biraz daha iyi oynayabiliyorum o yüzden. Ama yine de çok kötü oynadığımı düşünüyorum. Ve gelişmeyi izleyelim arkadaşlar. Böyle böyle level'lar yapacağız arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı bir şekilde bu level'da bitirmeye çalışalım arkadaşlar. Umarım bitirebiliriz. %84'te yapmıştım en son. Bu sefer kendime güveniyorum, yaparım herhalde. Gerçekten bayağı bayağı uğraşmıştım onun için de. Bayağı uğraşınca sadece %84'e kadar gelebilmiştim. Şimdi %70'lerdeyiz büyük ihtimalle. Şu anda hırs şey olmaya başladım. Ve burada çok sıkıntı çekiyordum. Yani orada ölüp ölüp duruyordum. Biraz şey geliştirmem gerekiyor. Onun için de bir tane şey açmıştım arkadaşlar. Üçlü zıplama geliştirmek için bir tane level yapmıştım kendi level'ıma. Böyle ilk başta tekli zıplamalarla başlıyor. İkili zıplamalarla, üçlü zıplamalarla. Böyle böyle yapayım. Heyecandan az önce yapamadım. Normalde daha iyi. Böyle üçlü zıplamalardan böyle bir level yapmıştım. Yine de hala çok kötüyüm level'larda. Zıplamalarda. O yüzden biraz daha gelişmesi gerekiyor. Dörtlü zıplamalarda da zaten imkansız olduğunu düşünüyorum. Yapan YouTuber'lar var diye biliyorum. Emin değilim ama bayağı zor diye biliyorum. Böyle bir dörtlüyü de yapmayı deneyeyim. Neyse. %72'ye kadar tamamlayabiliyorum kendi yaptığım level'ı o yüzden. Biraz daha çalıştıktan sonra da tekrar deniyorum ve bu sefer daha iyi bir başarı yapacağımı düşünüyorum. Hadi o zaman. Hızlıca bu bölümleri geçelim. Bu bölümler zaten kolay. <laughs> Kolay dedikten sonra şey oldu. Hadi o zaman. İlk defa Geometry Dash oynadığımız oyunda bitsin artık. İlk defa Geometry Dash oynadığım oyunda bayağı kısa bir video oldu bu da. Diğer çektiğim videolara kıyasla zaten anladım ben zaten çok uzun video çektiğim için izlenme olmadığını. Biraz daha kısa video çekmeyi düşünüyorum o yüzden. Kısa kısa part part çekeceğim. Her zaman da bir saatte bir anda bir saatlik video olunca olmuyor. Bunu fark ettim. Zaten daha önce fark etmiştim ben bunu, yorumlarda yazmışlar.
Ay, yine de çok şey yapmadım. Şimdi yaparım. O zaman son deneyişimiz olsun bu da. Sonraki partta devam edelim. Part demişim. Farklı bir video çekeriz onda da. Son kez deneyelim. Bayağı zorlanıyorum o üçlü zıplamalarda. Heyecanlandığım için büyük ihtimalle. Ya da dikkatimi çok oyuna vermiyorum. O yüzden. Biraz daha hızlı bir şekilde yapalım. Buralar basit zaten. Hemen bitiyor. Ve bitti. Bu kısmı da geçelim hemen. Level'ımızı da bitirmiş olalım. Burasında yanıyordum. Hadi, çok güzel gittik bu arada. Normalde bu kadar iyi oynayamadım. Oha. Arkadaşlar. Bitti mi acaba? Gerçekten şu anda kalbim küt küt atıyor anasını. Neyse. Sonraki partta devam.